Karşımıza Maokai gelmiş. Güzel. Her gank'i ölürüz ama adamlara iyi vururuz. M R çekelim. Runlarımız okey. Yapacak bir şey yok öyle.
Ee, selamun aleyküm. Motor
Aleykümselam. Ne bu ilde?
ee, şu mana veren var ya. iki bin dört yüz.
Manamon.
Manamune. Manamune. Bu first item.
Manamon Black Clover.
Aynen. Black Clover sonra Malmortius.
Bence Maokai'yi boş vereyim. Full lethality alayım. Herifleri poklayayım.
Sen bilirsin.
Ne diyorsun?
Bu, bu bayağı garanti, bayağı efsane bir şey.
Ama sadece Maokai'ye karşı.
Yani early game'i güçsüz, late game ama acayip ölümsüz olursun. Hem fazla vuruyorsun hem ölümsüz oluyorsun.
Hmm.
Bir dene istersen.
Biliyorum o build'i de. Öldü harbiden ezik gibi.
Yani lethality kasarsan late'i kaybederiz gibi geliyor bana.
Hmm. Bence Veigar taşır. Hmm.
<coughs> Sen bilirsin ya, takıl kafana göre.
Todoroki Shoto bana sağ tıklayacak ve dövecek bir deli olacağım şimdi kanka.
Ben Doran Ring almasaydım keşke ya.
Hadi Manamını build alırım.
Gerçi yok, doğru.
Bence Manamını build daha eğlenceli. Öbürüyle Q'ye atıyorum. Yarı cana düşüyor işte Zoe ile cana falan.
Daha eğlenceli işte.
Kazanıyoruz.
O daha eğlenceli bence. Ama bu daha safe.
Hmm. Ekranı yine düzeltmedim.
Late game'e o gidiyor biraz.
<laughs> Pardon tamam. Ulan bu nedir bu ekranlardan çektiğimiz? Tamam tamam. Neyse ki chat'e bakıyoruz.
Başlayacağız şimdi ya.
Sıkıntı yok.
Şimdi benim chat'e yazıyor ki adam, dinle şu adamı. Adam Jayce O T P neredeyse. <laughs> Benim, benim Jayce çok sağlam asım.
<laughs> Kardeşim ben sezon ikiden beri Jayce oynuyorum ulan. Sen kimsin lan?
Ve böyle mi oynuyorsun? <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Ya.
Oha, nasıl vurdu bana? Özür dilerim Asım.
Terbiyesiz.
Kalbini kırmak istememiştim. <laughs>
Ben trollüyorum. Sonra niye mentalin düşük?
Ya özür, özür <laughs>
Lafla, Duo'mun bile dediği laflara bak abi. Trolleyeceğim şimdi ben yine. Ben trollüyorum.
özür dilerim. I'm sorry. Ya O T P Zoe gelmiş karşımıza.
Trolleyeceğim ben. Vallahi trollüyorum.
Q'ları saplayıp duruyor bana Asım.
Senin build'ini yapacağım. Kaybedeceğiz. Senin build'in yüzünden diyeceğim sonra.
Tamam.
Şimdi kendi build'imi de yapamam.
Saplayıp saplayıp duruyor. Yap kafana göre takıl ya.
Kendi build'imi yapsam kaybetsek o build'i yapsaydım falan diyecekler şimdi kanka. Kaybedersek.
Kanka ikisinin arasına bir build yap.
<laughs> İkisi de yok ki kanka.
Manamune yo mu?
İğrenç iğrenç.
<laughs>
Gerçi olabilir lan. Geçen sen mi yapmıştın onu?
E, çok iyi değil ya. Ben arada yapıyorum. Ama karşıdaki tank değilse falan oluyor. Benim için iyi o bir trade oldu aslında. Ben bunu itirip base atabilirim.
Kanka enemy top lane çok iyi. Ne yapacağız onu?
Yat lan!
Oy, helal oğlum.
O O T P Zoe'yi anlamam.
Kardeşim bot lane'e baksana.
<laughs>
<laughs> Neyse bakmıyoruz bakmıyoruz.
Ya kardeşim bakma bir yere, bakma.
Tamam bakmıyoruz bakmıyoruz.
Allah Allah. Oyna lane'ini sus artık ya.
Tamam tamam pardon.
Bot lane'e baksana diye.
Kardeşim oyunun durumu hakkında yorum yapmanı istiyorum ya. <laughs>
<laughs> Happens happens. Blue'dan daha iyisin, eyvallah koçum. Eyvallah clowncuk. <laughs> Bu arada şaka yapıyorum yani. Tamamen dalga amaçlı. Hiç kimseyle kötü bir şeyim yok.
Karşı topu kill'i aldırttım yine ya.
Helal!
Flash'ımı harcadım ama yapmasam flash'la kaçardı adam. Zınk. Adam yüz on bir canı gitti lan Q M'den. Puh. Fiddle nerede?
A'den yok çünkü.
A F K mi lan?
Ben bota gitmem lazım ya.
Ben bu evi beklerim hacı. Bizim bot lane iki katı C S yemiş kanka.
Baburo bile dojladık ya.
<laughs> Bizim bot lane otuza altmış olmuşlar.
Ama matchup'ları bence rezalet ya.
Bence de ama canalı bir lane'e böyle kaybedince oyun bitiyor bence ya.
Ezreal yeniyor ama o lane'i bence ağır bir şekilde.
Bence de yener.
Normal ya.
Veigar ezik ya bir, bir tık botta.
Yani.
Ölüsü direkt zayıf zaten çarın.
Maviyi alsam mı çocuğa mı versem diye düşünüyorum.
Herifle ben, ben de gittim herifle.
Take it. Alsın ya. Çocuk oyuna bağlansın, güçlensin.
Kanonu mu kaçırdım ben? Zınk. La bir dodge'la be.
Çok soğukkanlı bir LeBlanc oynuyorum Zoe'ye karşı burada ama.
Aa, bir şeyler oluyor. Bu herif bir lane phase diyor.
Ne oluyor?
Neden? Gank mi yiyeceğiz?
Fiddle altıdır bu arada.
Ben hızlı pushlayıp kaçma zamanı.
Ben topa topa doğru bir yok çıkmıyorum ben o adam.
Tamam tamam. Boş ver boş ver. Maokai gank mi atılır oğlum? Bota doğru yürüyün de.
Botta botta Fiddle bota ulti attı.
Tipim var da. Bota yardım etmek lazım herhalde ya.
<clears throat>
Ha, Blue'su var oğlum herifin.
hmm, Gragas'ın oraya gank atması da çok zor ya.
Blue'yu alabilir miyim ki? Bir tık uzun sürecek galiba.
Mid'e bir E Q patlatsam ben bunu teklerim ha.
Dur, Blue alıyorum şu an.
Okey.
Rakibinden Blue alıyormuşum gibi düşünebilirsin beni.
Harikasın.
Zoe'nin Blue'sunu aldım. <laughs> Hop.
Bu lavuğun flash'ı geldi. Bu oyun benim Mercs almam lazım sanki ya.
Ben bu Maokai çok kasa Maokai'ye saldıracağım bu arada. Kuleye vuracak gibi. Manası çok az. Ben Maokai'ye saldırdım. Yardım topa.
Botu ripliyorlar büyük ihtimal.
Bu herif ölmüyor ya.
Oh! Çok korkunç, çok korkunç.
Manası iki yüz. Beni yener mi ki bu manayla ya?
İyi bari. Zoe'yi kesip Janna'yı öldük. Not bad. Ay yeter bu support'tan çektiğim kardeşim. Adam mid'e gelip flash flash atıyor. Ah be çok yakındı. Anti. Aa kesti lan. Baya... Asım! Uuu shit man. Helal olsun. Bu çok önemliydi.
Kardeşim Q'ye bırakmadım işi, gördün mü?
Bu çok önemliydi.
Q'm vardı. <laughs>
Valla olsun olsun.
Bırakamam o işi Q'ye.
Belki şey yapabilirdin. Q'ye yatıp tutmadan da tak aynı anda flash.
Kanka geç kalacaktım bence öyle.
<laughs>
Sonra movie'lere konuk oluyoruz yemin ediyorum. Basayım flash kill'imizi alalım.
Bana mavi lazım şimdi.
Umarım Fiddle burada değildir. Hemen bu kuleyi alacağım çünkü.
Aa, yüzde doksan dokuz orada ama Drake'i alabiliriz belki. Yok. Gragas base atıyor, onu da alamayız. Mavi ve side lane lazım. Ben artık mid oynayamam.
Ananı satayım. Harita yıkıldı.
Canlı mahvediyor beni.
Burada buradalar.
<gasps> Oh! <laughs> Ben bota gidiyor. Geldim. Çok iyisin Asım. Let's do this shit. Yendik yendik. Canı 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 canı. Devam.
Devam ki.
Ultisi, ulti olabilir. Asım E Q ile bitirmen lazım şu işi.
Kardeşim birileri yardım etsin. E Q atalım.
Geldim, yanındayım.
Zınk. <laughs> Olmadı. Ne yapıyor bu?
Oo, fake verdi bana.
Aa ey tuttur ama o E'yi ya.
Oh, blokladım.
Güzel. Kanka bizim adam nasıl R atan Zoe'yi E Q tutturamıyor ya?
Çok zor ya.
Tamam güzel güzel. Ben topa kaçan Z. Mid'e geliyorum da o Fiddle nerede? Fiddle da çok korkutuyor.
Ya bok boku yedim ya. <laughs> Boku yedim ya. Ezreal'a vermeyeyim bari ki. Oh iyi. Allah razı olsun.
Şurada ward var bu arada. Ben almak istiyorum ama hiç vision'ımız yok, alamıyorum.
Nasıl böyle pozisyona girip vision'ları vardı herhalde. Benim acilen şunu almam lazım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Buradan da bench alalım.
O heriflerde çok C C falan var. Çok korkuyorum oynarken oğlum bu kom...
Çok zor ya kanka. Ya can, ne yapıyorsun Gragas?
O, ne oluyor?
Veigar'a bakıyor bakalım nasıl. Aha! Fiddle ultisine dikkat. Ulti atmış Fiddle yukarıdan.
Evet evet çok korkuyorum.
altmış altmış altmış. No ult.
Tam gördüm.
Flash'ı da yok.
Ya ben base'le vurup vurup duruyorum şeyleri, hiçbir şey olmuyor adama. <laughs> Ah! Ah.
Ben gideyim biraz farm alayım ya. Sen bayağı güçlüymüşsün bu arada.
Muramanam açılacak burada yirmi şey siteye.
Karabalta'yı bitirince sen o Maokai'yi side'da farmlarsın.
Uf. Kardeşim ben bitti Karabaltı'da. Muramana da açık. G G V P. Geliyorum, Fiddle'ın ultisi yok, buradalar. Geliyorum arkalarından.
Canlı da düşecek.
Fiddle'a bak.
Bakıyorum bakıyorum. Nice! Devam devam Gragas.
Mid'i pushluyorum ben.
Ma Maokai Maokai.
Tamam siz devam edin. Ben kule istiyorum. Kule istiyorum.
Buna yardım var mı?
Gelirim. Mid'den geliyorum. Mid'den geliyorum. Var mı surut? Gelirim. Yoksa boş ver. Zor gibi. Mid'i alıyorum.
Ölmez o ya.
Ben mid ikiyi de istiyorum.
E M E bir tane E kaçırdım galiba.
Drake mi mid iki mi?
Drake ya. Doğuyorlar.
Tamam.
Okey, canlı öldü. Drake'i aldık. Çıkın ya. Sal sal sal, yardım et bana.
Hı. Ah! Flash almış. Almayın lan flash.
Oo. Kaçın.
Ben kaçanzi. Bizim adam değişik yollar tercih ediyor.
Bubble gelecek. Salın bizim mavi falan. Baron alabilirler mi?
Alabilirler. Koşacağım. Tekim var.
Ben Morello mu bitirmeliyim acaba ya? Rabadonsuz LeBlanc de LeBlanc denmiyor aslında ama.
Ben Mav alacağım ya.
Param yok.
Hexdrinker. Güzel bence.
Bu adamda Mercs var. Tekleyebilir miyim? Zannetmiyorum. Çok güzel. Asım bakıyorum buraya.
Dur ben bizim adam tankladım, dur. Maokai ultisindeyiz. Geldim. Yok, çok kişiler. Fear Mir de yiyeceğim. Bakıyorum.
Abi bozuldu ya.
Ha bana flash ulti bastı bu.
Değişik. Ben oynamak istiyorum buraya.
Flash yok. Fiddle'ın flash yok. Canım çok azaldı ama. Giremem ben. Q'ya atarım. Öl lan.
Abi hayvan gibi kovalıyorlar ya.
Aha Zoe'si yok. Zoe'si yok Fiddle'ın.
Zoe bubble mubble atabilir.
Öldürürüz ya. Ezreal öldü. Bu öldürürüz mü? Ne yapıyor bu? W'sunu bir tanklasın.
<laughs> Ototakla aldım lan.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? Ölmez ölmez. Nerede?
Burada burada flash'ı flash'ı var. Hop oğlum fighter fakir tarzı oynuyorum ya.
Öldürür öldürür.
Çok korkunç.
Kardeşim tek başına taşıyorsun, helal olsun.
<laughs> Lan burada biri var.
Geliyorum. Zhonya'sı yok, Zhonya'sı yok, flash yok. Öldü o.
Ignite öldü öldü. Aa, verin lan goldları.
Flash yok.
Babanın golda ihtiyacı var.
Yakaladık mı yoksa?
Chase'in yolla bu.
Değdi.
Galiba nice try.
O ne lan?
İyi denemeydi. Chat ya bu, bu kadar parayı bulmuşken Rabadon'a gidelim bence. Aynen. Bir daha bulamayız bu fark parayı.
Zınk. Vurdum onu. Zoe'nin sıfır canı var. Ben Beyzu. Ben aldım şeyi.
Aslında Mav'ı bitirmeden Hexdrinker kalsa mı sende ya?
Ma bitirdim bitirdim abi.
Okey.
Ezreal bile A P vuruyor düşününce az bir şey.
Oh mide arkada önünde bir şeyler döndü ya. Ah be. Çok güzel.
Sıfır can. Lan öyle oynama ama Gragas ne yapıyorsun?
Bıraktılar. Geri döndüler. Böyle oynarsa alırlar ama Baron'u. <laughs>
Aa çaldık lan. Kanka ölmesek mi?
Oyna oyna. Awesome let's fucking go.
Kanka oynayacağım da.
<laughs> Maokai Maokai bak Maokai nasıl int ya?
Tamam çok güzel. Maokai'ye bakın siz.
Sen onları zonla.
Aha. Ah ölüyorum. Zhonya'sı yok bunun.
Ama yeter artık ya bu Janna'dan çektiğin.
Ben geri kaçtım. Geri. Ah! Tamam dodge. Yapma. Kurtarın. Mabım var, mabım var.
Zoe'deyim.
Öl lan.
Ama yardım.
Geliyoruz, geliyoruz.
Abi ah lan my bad, çok agresiftim ya.
Kardeşim savaşıyoruz, savaşıyoruz.
Geri dönmeliydim.
Maokai arkada bize saldırdı da.
Yok ya, zincirleyip poklayıp geri dönmem lazımdı. Skillim yoktu.
Direkt otuz saniye.
Obvious söyleyeceğim orada.
Of.
Janna sürekli bozuyor W'mu ya. Mal gibi izin veriyorum ona da.
Ha, öldüm. Flash yok adamın.
Öldü ya o Ezreal.
Ölsün lütfen.
Abi Senna'mız bok gibi oynuyor ama yani. Bu nasıl bir gameplay ya?
La atak atın.
Hayvan gibi tanksın, git vur şuna ya.
Tamam güzel güzel. Flash yok adamın. Çok iyi.
Lavuğa bak ya.
<laughs> Çok iyi.
Lavuk. Çok riskli lan o.
Yok yok görüyoruz adamları oğlum.
Çaldım onu.
Ee, Zoe'yi önce öldürmemiz lazım. Geliyorum.
Bir tane, bir tane Q atayım.
Ezreal arkadan... Abi herkes bozuyor benim skill'leri ama bu ne ya? Maokai'yi tutuyorum arkada.
Öl artık lan!
Chase'li alsın. Çok iyi. Onu da alacağız. Onu da alacağız. Ezreal geldiğinde topuk atmamız lazım ama, okey?
Yok yok gel.
<laughs> Nah, oğlum adamlar smite kullan kullanıyorlar fight'ta herhalde, hep çalıyorsun.
Ben Q ile çaldım bu sefer uzaktan.
<laughs>
Hissettim ama hissettim. Ah bir şey geliyor.
ben ben çalacağım zaman nereden geliyor?
Ezreal geliyor, Ezreal geliyor. Kaç kaç. Bilmiyorum şeyini kullandı. Ne bu?
Sal baby, sal Veigar, Veigar. You don't need.
Oğlum adam Veigar lan. Nasıl you don't need lan?
Var mı? <laughs> Oğlum kullanamıyor, kullanamıyor.
Adam Veigar lan. Sen LeBlanc'sın oğlum.
Kullanamıyor. Rabadon'un bitecek. What? He needs taxes. Allah Allah, çok biliyorsunuz oyunu. <laughs>
<laughs> Adamlar doğru diyor bu arada, haberin olsun. Ya middeki farmı da ben alayım o zaman.
Lazım da.
Hiç kimse almıyor.
Al al. Benim Rab Rabadon'um o Veigar'dan daha önemli yani.
Bak adama salıyorum kanka, bak bak gördün mü şu iyiliği?
E senin ama itemlerin sağlam zaten. Benim Rabadon bitmesi lazım.
Benim oyunculuk sağlam.
Important.
Sağlam oyuncu da sağlam itemler olur kardeşim benim.
<laughs> Midwave'i bir tane daha almamız lazım ama öyle olmasın.
Evet. Midwave almak yok mu öyle de galiba?
Adamların hepsi topta bu arada. Zoe'nin öyle oynadığına bakarsak. Şurada Pusay...
Gel gel, ne yapıyor onlar? Ha, bu ne?
Ya Ezreal orada değil. Sıkıştıralım topu.
Sıkıştır. Bak Gragas'a bak, hiç bilmez.
Korkuyorum ben ya.
Gel gel oğlum, saldır saldır, ölmezsin. Saldır lütfen saldır.
Kanka dur dur, o kadar değil Asım. Wave al, Asım wave alıyorum.
Bak burada ne yapıyor bu herif? Tamam tamam. Adamlar agresif oynuyor her yerde bilip bilmeden ya. Bu bir- yakalamak lazım bunları.
Ben level level on altı ve Rabadon'a çok az kaldı bu arada.
Tamam tamam çok iyi.
Wait me please.
Aa ne yapıyor?
Bence bak üçüncü... Yapmayın yapmayın. Hayır hayır, ne yapıyor deme.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Kazanıyorlar.
<laughs> Aa!
Aa, ne yapıyor bunlar?
Kanka Ezreal E Q atıyor üstümüze, deli oluyorum. Bizim adam E atsa Veigar.
Kanka beni görüyorlar çünkü. Beni gördükleri için yapıyorlar.
Aa, ben Ezreal'a hasar vermiyorum.
Zoe de botta.
Bak geri geri pingliyorum. İlerletmiyorum takımı.
Na helal olsun. Ben bir wave daha almam lazım.
Bizim Senna falan hani böyle scale'lenmiyor mu kanka? Böyle önceden Senna scale'lenip dakika otuzda tek atardı kanka böyle.
Oluyor oluyor. Executioner falan almış. Bu şu an tank ve slow atan. Bu arada Rabadon bitti benim. İşte şimdi başlıyoruz şu lanet olsun.
Oy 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 ölüyorum ölüyorum.
Lütfen ölmeyin. Bir kişi ölsün. Helal, helal alsın, bravo. Item bekliyorum. Çok iyi Malmortius. Koşuyorum ya. Geri döndüm. üç gold. Aha Fiddle Fiddle.
Aa bu ne bu ne bu ne?
Oğlum ulti kullan lan.
Lan rezil herif seni. Şu K'yi vurayım bari. Banshee'sini aldım herifin.
Koruyun şunu.
Nice.
Aa, kaçın kaçın kaçın.
Asıl meyve meyve açtım. <laughs> Ben a, flanking flanking I'm flanking. Ulan.
Ne yapıyorlar? Trollüyorlar. Çok ayrıldılar.
Of, ne lan? Fake flash attı herhalde. Level on altı oldum, geliyorum.
Kardeşim Maokai bırakmıyor peşimi.
Oğlum Ezreal öldü ya.
Aa ölüyorum.
Oynarız burayı.
Tamam geliyorum. Beni görüyorlar mı acaba?
Oh man, let's do this shit.
Gel gel.
Bekle bekle, calm down. Calm down away. Infernal'ı kaybetmişiz. Baron'u alalım. Chase. Bence Maokai'yi chase'leyelim. Diğerinizi chase'lemek biraz zor. Suicide Mission attı adam.
Aldık bunu da, sıkıntı yok.
Güzel. Baron
Baron alır mıyız? Zoe yaşıyor ama. Ben base atıyorum.
alamayız ya.
Tipim var.
Base. Bana şu an okey, dikkat et.
Aa bendeler.
Ezreal'ı gö Ezreal'ı görmediğimiz her an dikkat etmen lazım.
Öldüm ben. Uf.
İyi lan, aldın yine.
Yanımda birini götürdüm. Bar Vision alın lan.
Güzel güzel.
Top uçum gitti ama.
Oynarız burasını ya. Oynarız burayı ya.
O adamı öldürün. Çok iyi. Bakıyor bizim adam.
Oynayamıyor muyuz?
Öldü o. Çok iyi. Oğlum madem ultim var ne bak bekliyorsun hayvan herif.
Kanka adam demiş yemiyor bizden ya.
La vurun lan. Öldü. Çok iyi çok iyi.
İyi. Seninle vuruyor adamı.
O bizim adam ultisi varmış. W Q Q'ye atıp geçsene mi Akai'ye kardeşim? Midi ama bir pushlayın artık. Gözünüzü yağınayım. Hmm.
Aa, ne oluyor? Çok korkuyorum. Aa, sürekli dövüş. Sürekli tek yeme olasılığı.
Evet abi herkes tek atıyor adamlarda. Aa, sen tek attın. Baron. Baron tipim var.
Adamı at, adam canlayla attı. Face check'e bak ya.
Zoe burada lan. Zoe burada. Tipi atacağım ben birazdan.
Geliyorum geliyorum. Ha, indirdim ben onu lavuğu.
Aa görüyoruz. dört saniye tipim var.
Öldü öldü.
Çok iyi. Tipi bastım geliyorum.
Let's do this shit man.
Let's go. <laughs> Geliyorum geliyorum.
Ben gidiyorum Fiddle'ı teklemeye.
Ben tek alırım Baron'u. Hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. Ben alıyorum şu an.
Aa, gördü beni. M R alsan da on iki A D veriyor ya yüzde on.
Ha. Aa, ne yapıyor bu? Kanka bu trollüyor.
Yine ne yapıyor bu yavaş? <laughs> İyi var.
E ne yapıyor bu oğlum herif?
Tamam, base atıyorum.
Harbiden ne yapıyor bu? Kanka, böyle de herkese ne yapıyor bu?
Base atıyorum. Void void void. Void base'i important.
Ben duramam. Duramıyorum. İrfan duramıyorum.
Ezreal, Ezreal'a dikkat et. Fiddle ulti atabilir.
Ezreal'ı boş ver. Fiddle'a çok dikkat.
Fiddle ulti atarsa kazanabilirler.
Fiddle beni tekler.
Abi Veigar Bey okey, T P'si var. Yapıştır oğlum T P'yi.
Yapma yapma. Her yerden bir şey laf. Ah yap fırlatmayın.
Zoe'nin Banshee'sini alırsan tekmeye atmaya çalışabilirim. Bir tek Ezreal'a tek atamıyorum herhalde.
Zınk. Oo. Dur dur potum var. Hiç sıkıntı yok. Oo tipi de koruyun adamı.
Yok yok, iyi iyi. Maokai yok, dive atalım ya.
Ver, benim canım çok azaldı ya. Bana heal bassın şu adam.
Fiddle ulti.
Çok iyi.
on saniye lazım bana, skill'lerim cooldown.
Ya şu Zoe'ye çarpsın artık Q'yem ya. Heal at heal. Değdi o. Ya herif Q'ye basıyorum, R'ye basıyor ya. Bekletsem kesin alacağım.
<laughs>
Kanka direkt direkt direk'e bak, direk'e bak. Fiddle'ları yok.
Bir öldü.
Nasıl? Ölmüş valla.
W, W Q'ye attım.
Of.
<laughs>
Zoe'nin canı sıfır. yüzde otuz can. Aldık direk'i aldık. Çok güzel.
Aa, kandırıldım. Ölmem bence.
Kanka Drake'i patlattık Drake'i.
Önüm, önüme geç, önüme geç.
Kaç oğlum? Önüme <laughs> geç diyor.
<laughs> See you nerds.
Ulan botini bir açardık orada.
<laughs> Şerefsiz Zoe Zonya'sı varmış, sakladı beni ya.
Da base atalım.
Kor kandırdı beni ya lavuk. Bench'imi aldı şerefsiz.
Tamam güzel.
Bu bota bakıyorlar.
Ölüyoruz.
Mid'e mid'e alıyorum.
Oo. Ulan onu ben mi yedim aradan?
Ölmezseniz oyunu bitireceğim ben bu arada. Aslında ölmemeye çalış, oyunu bitiriyorum. Ölmezseniz bitti oyun.
<laughs> Hep flash'e bak biz onun.
Base attırma adamlara, yapabiliyor musun?
Hayır. Bakıyorum biraz.
E Q M Q atsana Ezreal'a.
Durdurdum biraz. Flash'ımı harcadım.
Çok iyi, çok kuleye altı yüz vuruyorum bu arada. Ulan atak speed'im olsa var ya. <laughs> Bitiriyorum, bitiriyorum, bitiriyorum.
Base atmıyorlar öyle hızlı.
Nexus kaldı.
<laughs> Allah'ım şimdi çıkacağım oyundan.
Asım Nexus kaldı. Base boss.
Ya burası wardluymuş. Şerefsiz baitliyor. Kanka bayağı bozdum da daha bozamıyoruz. Helal.
<laughs>
Wardluymuş. Wardlu wardlu. Ah çok zor. League of Legends çok zor. Bu kadar zor olmamalı.
Oğlum ne oynuyorum ben bu LeBlanc Asım?
<laughs>
Wow bak. <laughs>